Yeni bir videodan hepinize selamlar. Bu videomda sizlere Install with Options uygulamasını anlatacağım. Install with Options uygulaması ne işe yarar? Bu bir uygulama yükleyicidir. Telefonumuzda bulunan APK dosyalarını bu uygulamayı kullanarak yükleyebiliyoruz. Neden bu uygulamaya ihtiyaç duyarız? Telefonumuzda bulunan APK'ları bu uygulamayla yüklersek Google Play Store üzerinden yüklenmiş olarak gösteriyor uygulama bilgisinde. Google Play Store üzerinden yüklenmiş olarak göstermesinin bize ne gibi bir avantajı var derseniz, Jieshuo kullanıcıları bankalarla problem yaşayabiliyor. Çünkü Jieshuo ekran okuyucusu Google Play Store üzerinde yok. Google Play Store üzerinden yüklenmediği için bazı bankalar Jieshuo uygulamasını casus yazılım, virüs olarak algılayabiliyor. O yüzden banka uygulamalarını Jieshuo ile kullanamıyoruz. Jieshuo ekran okuyucusunun APK'sını Install with Options ile yüklersek Play Store üzerinden yüklenmiş olarak görüneceği için bankalarla bir problem yaşanmaz. Bu işlemleri yapmak ya da yapmamak tamamen sizin sorumluluğunuzdadır. Ben burada illegal bir işlemden bahsetmiyorum. Tamamen bilgilendirme amaçlı çekilmiş bir videodur. İşlemleri uygulamak ya da uygulamamak sizin sorumluluğunuzdadır. Install with Options uygulamasını kullanabilmek için Shizuku uygulamasının cihazınızda yüklü olması gerekiyor. Shizuku uygulaması Google Play Store'da var. Ben bu uygulamaların linklerini videonun açıklamalar kısmında sizlerle paylaşacağım. Kullanmak isterseniz o linkleri kullanarak uygulamaları indirebilirsiniz. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Uygulama simgesi.
Shizuku uygulamasını açtım. Buradan
Shizuku kablosuz hata Android adım adım kılavuz eşleştiriliyor düğme.
eşleştiriliyor dediği kısma tıklıyorum. Çeviride bir hata var burada. Eşleştir olacak aslında. Eşleştiriliyor denmiş. Bu kısma tıklıyorum.
Eşleştiriliyor.
Bizi geliştirici seçeneklerine yönlendirecek şimdi. Oradan kablosuz hata ayıklamayı açmamızı isteyecek.
Shizuku geliştir lütfen kablosuz geliştirici seçenekleri düğme.
Geliştirici seçeneklerine tıklıyorum.
Geliştirici seçenekleri yukarı git düğme.
Buradan öncelikle USB hata ayıklamayı aktif edeceğim. Sonrasında kablosuz hata ayıklamayı aktif edeceğim.
Geliş açan hata mas u, Bluetooth web O D S sistem hızlı ayar hata ayıkla USB hata ayıklaması kapalı USB bağlandığında hata ayıklama modu.
Bunu açık hale getiriyorum.
USB hata ayıklamasına izin verilsin mi? US iptal düğme tamam düğme.
Tamam diyorum.
Geliştirici seçenekleri.
USB hata ayıklamamız açık hale geldi. Şimdi kablosuz hata ayıklamayı açacağız.
USB hata ayıklama, kablosuz hata ayıklama, kablosuz bağlandığında hata ayıklama modu. Kablosuz hata ayıklama. Yukarı kablosuz hata ayıklamayı kullan. Kapalı anahtar.
Bunu açık hale getiriyorum.
Bu ağda kablosuz hata ayıklamaya izin verilsin mi? Bu ağda her iptal, izin ver düğme. Kablosuz hata ayıklama.
Bağlanmış olduğum kablosuz ağ için benden izin istedi. İzin ver dedim. Kablosuz hata ayıklamamız açık hale gelmiş oldu. Buradan
IP adresi ve cihazı QR kodu ile eşleme kodu ile cihaz eşle yeni cihazları 6 basamaklı kodu kullanarak eşleyin.
eşleme koduyla cihaz eşle kısmına tıklayacağım.
Cihazla eşle. Cihaz kablosuz eşleme kodu 730813.
Buradaki kodu kopyalıyorum şimdi.
Kopyalandı.
Kodu kopyaladıktan sonra bildirim panelini açıyorum.
Bildirim gölgesi. Düğme. Genişlet düğme. Ekran ve ses kaydediliyor. Eşleştirme kodunu girin düğme.
Eşleştirme kodunu girin dedi. Tıklıyorum buraya.
Kopyalamış olduğum kodu yapıştırıyorum şimdi.
730.813.
Kodumu yapıştırdım.
Tüm bildirimleri temizle bu genişlet düğme. Ekran ve ses daralt düğme. Shizuku şimdi eşleştirme başarılı. Shizuku hizmetini şimdi başlatabilirsiniz.
Shizuku eşleştirildi. Şimdi Shizuku uygulamasına geri dönüyorum.
Kablosuz hata ayıklama. Geri geliştirici seçenekli geri eşleştiriliyor. Geri Shizuku başlat düğme.
Başlat düğmesine tıklıyorum.
Kap başlatıcı. Shizuku.
Shizuku etkinleştirilmiş oldu. Shizuku artık çalışıyor. Şimdi Install with Options uygulamamızı açalım.
Shizuku. Install with Options uygulamasına Shizuku'ya erişim için izin verilsin mi? Her zaman izin ver düğme. Reddit düğme.
Her zaman izin vere tıklıyorum.
Her zaman izin ver düğme. Install with Options.
Install with Options uygulamamız açılmış oldu.
ADB'den sisteme yükleme isteğinin ADB tarafından yapıldığını bildirir. Seçili değil seçim kutusu.
Bunu seçili hale getiriyorum.
Seçili seçim kutusu. APX yüklenen paketin bir APX paketi olduğu seçili değil seçim kutusu. Agresif tahsis et paketin. Seçili değil seç. Anlık uygulama paketi anında uygulama olarak yük. Seçili değil. Aşamalı bu paketin aşamalı bir kurulumun seçili değil. Bütün kullanıcılar paketi sadece belirtilen veya varsayılan kullanıcı yerine sistemdeki tüm kullanıcılar için yükle.
Sistemdeki tüm kullanıcılar için de yükleyebiliyorsunuz. Ben bunu seçili hale getirmiyorum. Sadece kendi hesabım için yükleyeceğim.
Seçili dahili paketin dahili depolamaya yüklenmesini zorla. Seçili değil seçim kutusu. Doğrulamayı devre dışı bırakın. Seçili değil seçim kutusu.
Bunu seçili hale getiriyorum.
Seçili seçim kutusu. Düşük hedef SDK engelini atlayın. Eski SDK sürümlü seçili değil. Geri almayı etkinleştir. Bu paketin gelecekteki geri alınmasına izin ver. Seçili değil seçim kutusu. Hedef kullanıcı uygulamanın yükleneceği cihaz kullanıcısını ID ile seç. Hedef kullanıcı. Uygulamanın yükleneceği cihaz kullanıcısını ID ile seç. 0 metin alanı geçersiz.
Burada kendi hesabıma yüklenecek sıfır kullanıcısına.
Kurulum paketi Android'in bu APK'nın hangi uygulama tarafından yüklendiğini bildirmesi gereken paket adını belirtin. ÖRN, com, Android, Vending.
Şimdi burada com Android Vending diye bir paket adı var. Bu Play Store'un paket adı. Bunu buradan kopyalamamız gerekiyor. Ben şu an kullandığım için
Eylem menüsü. Yazma seçim menüsü. Install with Options. Seçim modu. Kuru paketi seçili değil. And bu AP hangi seçili değil. Bu taraf yüklendiğini seçili bildir. Gereken seçili değil. Paket adını seçili değil. ÖRN seçili değil. Com Android Vending seçili değil.
bunu seçiyorum buradan.
Seçili. Kopyala düğme.
Kopyala dediğim anda paketimiz kopyalanmış olacak.
Install with Options.
Bunu kopyaladıktan sonra kopyalamış olduğumuz com Android Vending paket adını bu metin alanına yapıştırıyoruz.
Metin alanı boş. Com Android Vending metin alanı.
Buraya kopyalamış olduğum paket adını yapıştırdım. Devam ediyorum.
Kısıtlanmış izinlere izin ver. Yüklenen paket için kısıtlı izinlerin verilmesine izin ver.
Şimdi Android 12 ile beraber kısıtlanmış izinler girdi hayatımıza. Bir uygulama yüklediğimiz zaman kısıtlanmış ayara takılıyoruz. Uygulama yöneticisine gidip yüklediğimiz uygulamaya tıklayıp diğer seçenekler kısmına tıklayıp kısıtlanmış ayara izin ver kısmına tıklamamız gerekiyor. Bunu seçersek, etkinleştirirsek bu ayarlarla uğraşmamıza gerek kalmıyor. Ben de kısıtlanmış ayar olmadığı için ben bunu seçmiyorum.
Seçili değil seçim kutusu. Mevcut olanları değiştirin. Yüklenmekte olan paket zaten varsa değiştir, yükselt. Seçili değil seçim kutusu.
Bunu seçili hale getiriyorum ben.
Seçili seçim kutusu. Sanal ön yükleme paketin sanal bir ön yük. Seçili değil seçim kutusu. Sürüm düşürmeye izin veriniz. Şu anda yüklü olan paket sürümünü yüklenmekte olan sürüme düşürmeye çalışır.
Eski sürüme döndürebiliyorsunuz.
Seçili değil seçim kutusu. Tam uygulamalar yüklenen paketin tam bir uygulama olduğunu belirtir. An seçili değil seçim kutusu.
Bunu seçili hale getiriyorum.
Seçili seçim kutusu. Teste izin ver. Kurulmakta olan paket sadece test amaçlı bir uygulama ise kurulmasına izin ver. Seçili değil seçim kutusu. Uygulamayı kapatmayın. Bölünmüş bir uygulama. Seçili değil seçim. Yükleme nedeni bu yükleme için nedeni ayarlayınız.
Şimdi burada yükleme nedeni var. Buraya tıklıyorum.
Pop-up bilinmeyen seçilen seçenek. Politika. Cihazı geri yükle. Cihaz kuruluşu.
Cihaz kuruluşunu seçiyorum buradan.
Install with Options. Yükleme nedeni. Bu yükleme için nedeni ayarlayınız. Cihaz kuruluşu metin alanı geçersiz. İstenilen tüm izinleri verin. Paketin talep ettiği tüm izinleri otomatik olarak verin. Bunun yalnızca çalışma zamanı izinleri için geçerli olduğunu unutmayın. Seçili değil seçim kutusu.
Bunu işaretlerseniz uygulamanın bütün izinlerini vermiş oluyorsunuz. Ben bunu işaretlemiyorum.
İzin verilen APX güncelleme kontrolünü seçili değil seçim kutusu. 0 dosya seç.
Sıfır dosya seç dediği yere tıklıyorum. APK'mın bulunduğu kısımdan APK'mı yükleyeceğim.
Telegram. APK installer alt çizgi V 0. 2. 27. Install with Options.
APK Installer uygulamasını yükleyeceğim ben. Tıkladım.
1. Yükle.
Yükle diyorum.
APK installer başarılı.
Cihazımıza APK Installer uygulaması yüklendi.
Yükleme tamamlandı. APK installer başarılı. Tamam.
Tamam diyorum.
Install with Options.
Ve artık burayı kapatıyorum. Bakalım Google Play Store üzerinden yüklendiği olarak gösterecek mi uygulama bilgisinde?
APK installer 6/90 eylem yükle giriş kısa yollar. Girişe ekle, yük, seç, resim, uygulama bilgisi, düğme, AP, uygulama simgesi.
Uygulama bilgilerine geldim APK Installer'ın.
Yukarı, AP, A, 0, bil, izin, D, mobil, ekran, batarya, varsayılan olarak, kullanılmayan, kullanım, gelişmiş, bilinmeyen, mağaza, uygulama ayrıntıları, uygulama Google Play Store üzerinden yüklendi.
Uygulama ayrıntıları uygulama Google Play Store üzerinden yüklendi diyor. Install with Options uygulamasını kullanarak uygulamayı cihazımıza yükledik ve uygulama Google Play Store üzerinden yüklendi olarak uygulama bilgisinde gösteriyor. Videonun başında da söylediğim gibi bu işlemi yapmak ya da yapmamak tamamen sizin sorumluluğunuzdadır. Benim burada amacım sadece sizleri bilgilendirmek. Jieshuo'yu bankayla kullanamayan arkadaşlar ne yapabiliriz diye soruyorlardı. Bu uygulamayla Jieshuo'yu telefonunuza yüklerseniz bankalar problem çıkartmayacaktır. Bu uygulamayı bana gönderen Ahmet Çeliker'e, Ahmet abiye buradan çok çok teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım bu video bir gün işinize yarar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hakaret etmeden, küfür etmeden görüş ve önerilerinizi videomuzun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzun açıklamalar kısmında yer alan Telegram, WhatsApp, Instagram, X hesaplarımızdan bizleri takip edebilir, bizlere katılabilirsiniz. Beraber fikir alışverişinde bulunabiliriz. Ayrıca Telegram kanalımıza gelerek ihtiyacınız olan uygulamaları indirebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.